Merhaba arkadaşlar. Dağlardan, doğadan hepinize selam ediyorum. Bir önceki bölümün bir öncekisinde cümleye bakın arkadaşlar ya. Bir önceki bölümün bir öncekisinde yıkım, yıkım yaptık. Dağ evini yıktık arkadaşlar. Niye yıktık? Daha güzelini yapabilirdik. Güncelleme yaptık. Ulan onu tamir et, bunu tamir et, öyle uğraşacağına vur gitsin dedim. Ya Allah bismillah yıktım. Sonra da dedim ki ben üçgen çatılı bir dağ evini üç günde yaparım dedim. beş saatte bir önceki bölümde izlediğiniz iskeleti diktim arkadaşlar. Görüyorsunuz. Bu arada ya bu boynum var ya acayip tutuldu ya. Yaşlılık emareleri geliyor. Geçen yaşlılık deyince aklıma geldi ya. Süleyman komutanım, Süleyman arkadaşım var. Çok sevdiğim bir komutanımdır. Emekli ol dedim. Ne yapıyorsun? Günde de otuz altı bin adım atıyorum. Koşuyorum, spor yapıyorum. Şimdi konu nereden buraya geldi? Yani oturunca insan herhalde vücut tembelliğe alışıyor ya. Biz de burada oturmayalım diyoruz ama vücut bir noktadan sonra direniyor artık. Bu dağlarda, bayırlarda nereye kadar? Şu ellerime bakın arkadaşlar. Her taraf nasır. Yani sanmayın ki e, tamam çok mutluyum burada çok şey ama kolay sanmayın ya. Gerçekten çok zor. Bir de tek başınasınız. Geçen Murat'la onun sohbetini yaptık. Ulan dedim yaş geçiyor Murat. Şimdi bu dağ bayıra tek başına çıkmak artık bir noktadan sonra. Yani şurada şu bıçak mesela manyak derecede kesiyor. Allah korusun bir kessek zaten burada oksijen de fazla.
İşte yani her şeyde dikkat etmek gerekiyor. Şimdi videoyu izlerken diyorsunuz ki aa ne olacak iki dakikada yapıyor bitiyor. Hiç öyle değil arkadaşlar. Burada canımızı tehlikeye atıyoruz. Yani hayatımızı tehlikeye, her şeyi tehlikeye atıyoruz ya. Kolay değil yani. Şurada şimdi çıkıp görüyorsunuz ki aa ne olacak iki vida çık şey iki vida sıktım. Ee, sıkarsınız. Sıkmada bir şey yok ama bunun buraya geliş süreci var. Bir mutfağı var. İşte bu gidiyorsunuz ağacı alıyorsunuz. Buraya araba çıkmıyor. Bir noktaya kadar çıkıyor. Elde taşıyorsunuz. Bu omuz da herhalde ondan ağırdı ya. Burada çünkü şöyle yasla yasla yasla. Bu arada zayıfladım. Göbek gitmiyor. Anlamadım gitti ya. Bu yaşlılık göbeğidir herhalde. Ne diyelim. Yani kolay değil arkadaşlar. Bir dağ evi yapmak, ne bileyim. Yani bir köpek kulübesi yapmak bile o kadar zor ki. Bu arada köpek kulübesi deyince Dogo! Kayıttayız. Gel kızım. Kayıttayız. Gel. Hayret verici bir durum. Gel. Kayıda başladık. Bir merhaba de. Merhaba de. Dogo da yoruluyor. Hepimiz yoruluyoruz. Ama dediğim gibi doğayla mücadele bir bushcraftçı olarak ee, sevdiğim işi yapıyorum abi. Sevdiğim yerdeyim. Hobi. Hobi mi diyeyim artık, ne diyeyim yani. Anlayın siz benim demek istediğimi. Bu arada Bushcraft okulunu takip ediyorsunuzdur umarım. Arkadaşlar e, bu doğayla ilgili günümüzde artık herkes doğada. Herkes de doğaya çıksın. Doğayı koruyanlar, koruyacağınıza da inanıyorum. Koruyanlar var, korumayanlar var. Onlar ayrı konu. Ama şu var, bushcraft bambaşka bir şey. Yani az malzeme, az teçhizatla doğada yaşam mücadelesi vermek. İşte bazen yemek yapıyorum, onu yapıyorum, bunu yapıyorum. Geçen hatta arkadaşım biri takıldı. Ulan dedi, yaktın çömleği dedi ateşi. Aha dedim, güzel bir yemek yapacak. İki tane yumurta kırdım dedi. Baba ne kırayım başka? Yani ne getireyim ki? Daha ne getireyim? Ee, bunun iki tane sebebi var. Yoksul değiliz, yoksunuz. Bunu defalarca söyledim. Elbet biz de kanat manat alırız da ne gereği var? Çünkü buradaki koku yaban hayvanlarına gidecek ve ben bir iki saat burada takılıp işte şehirdeki evime gitmiyorum. Burada kalıyorum ve buna göre önlem almam gerekiyor. Hatta Dogo'nun maması bile, köpek maması ayrı bir yerde veriyorum. Ayrı bir yerde veriyorum. Sonuçta o köpek maması da biliyorsunuz kuzu etli ıvır zıvır. Yani dışarıdaki hayvanlar, bu koku, yaban hayvanlarının bu kokuyu almasını önlemek hem kendi güvenliğim açısından hem de buranın ekolojik düzenini bozmamak için. Mesela gidiyorsunuz işte ne bileyim hayvanat bahçesinde maymuna diyorlar işte onu vermeyin, bunu vermeyin, şunu vermeyin. Çünkü hayvan alışıyor, bir süre sonra artık onu arayacak gibi mi? Ne işte, işte toparlayın siz, anlayın benim demek istediğimi.
Şimdi gelelim asıl konuya arkadaşlar. V çatı yapacağız dedik. İskeleti beş saatte yaptım, bitirdim. Şimdi sıra geldi çatıyı yapmaya, etrafını kapatmaya ve bugün ikinci gün, bakalım ne kadar ilerleyebileceğiz. Hadi ya Allah, bismillah. Bu arada abone olmayı unutmayın. Bir de like atın. Böyle, böyle tuş var ya, ona basın. Onlar bize yararlı oluyor arkadaşlar ya. Destek olun ya. Destek olun, rica ediyorum yani. Abonelik parayla değil bu arada. Eşinizi, dostunuzu, onu bunu şunu kim varsa telefonlarınızı eline geçirin. Çat çat abone ol, tıklayın, bırakın arkadaşlar. dört bine az kaldı. dört, dört bine az kaldı da üç bin altı yüz, üç bin yedi yüzde böyle tıkalı kaldık. Hadi arkadaşlar biraz destek ya. Haydi. Ya Allah bismillah. Dogo. Aa bu böyle dur. Bir tane böyle dur. Hoppa. Dogo vidaları nereye koyduk kızım? He? Oğlum ne unutkan bir şey oldun ya. Ne ağlarsın benim zülfü siyahım. Bu da gelir, bu da geçer ağlama. Yusuf sabır ile gitti Mısır'a. Bu da gelir, bu da geçer ağlama. Bu da gelir, bu da geçer ağlama. Göklere erişti ferrim figanım. Ne ağlarsın? Deniz üstü köpürür. Hey canım rinaray rina rinanay. Kayada sersem götürür. Nasıl tersime geliyor ya?
Evet, güzel gözükecek umarım.
Nasıl görünüm değişti anında ya.
Hemen tütün basıyoruz arkadaşlar. Hemen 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 hemen. Gördünüz mü? Hemen tütün basıyorsunuz. Ve sıkıyorsunuz parmağınızı. Ay arkadaş nasıl kestik ya. Şu an felaket kanıyor. Bak yol olduğu gibi yarıldı arkadaşlar. Bayağı kan kaybettik yalnız. Hemen hemen hemen. Hemen hemen hemen. Bunu mahsusdan çekiyorum ki görün. Doğadaki tehlikeleri ona göre önleminizi alın. Tekrar tütün basacağım. İyi, uyuşmamış. Haydi arkadaş. İşte doğanın tehlikeleri bu. Yüzümü görüyorsunuz değil mi? Şöyle bakın elimin haline. Çok basit. Şu tütündeki kanı görün. Evet arkadaşlar. Gördünüz değil mi bugün? Nasıl talihsizce bir olay geldi başıma. Ve bugün bu konudan bahsettik. Yani istesem denk gelmezdi. İşte nasip. Ee, çok zor çalıştım. Çatıyı bitirdim. Ama ondan önce şu konuyu belirtmek istiyorum. Arkadaşlar bayağı bir büyük kesik var. Ee, elimi yukarı kaldırdım. Burada ilk yardım bilmeniz çok önemli. Kanı durdurdum. Elimde tütün vardı. Batikon falan daha sonra bir e, ilk müdahaleden sonra bakımını yaptım. <laughs> Elim bakımını yaptım. Ama üstü olduğu gibi yarık arkadaşlar.
Her şey nasip. Her şey kısmet. İşte bugün işe başladığımda aa, ben bugün kapıyı da takarım, onu da yaparım, bunu da yaparım. O yok arkadaşlar. Buna canlı bir örnek. Burada ne bir kurgu var, ne bir kurmaca var. Yani o videoyu da görmüşsünüz bakın. İçi kan. Yani kurma yok, öyle yalan dolan yok. Neyse o. Az yalan söylüyoruz zaten biliyorsunuz arkadaşlar. <sighs> Oturdum. Böyle bayağı bir kan aktı. Bana göre bayağı bir kan aktı ama belki o kadar da kan akmamıştır. Yavaş yavaş akşam oluyor. Yani ağrım var. Fena derecede ağrım var. Şimdi buraları toparlayacağım. Ee, ne diyelim arkadaşlar? Kendinize iyi bakın. Bir kusur eylediysem affola. Abone olursanız sevinirim. Selam ediyorum arkadaşlar. Dağlardan, doğadan.
Zirvesinde olmak istemez misin? En yükseğinden keskin bakışlı dağ. Tepeden düşer her bakışın. Ayaklarının altına serilir ulaşamadıkların. İstemez misin oturmak güneşin sırtında? Bütün kışlar senden uzakta. Korkuların sensiz kalmış tek başına. Sen sadece güneşi almışsın yanına. İstemez misin en sarp yamaçta uyumak? Kuş tüyünden bozma bir yatak. Düşmeden kayalıklara çarparak yenilgilere karşı ayak ayak üstüne atmak.